Argi T V'den herkese merhabalar. Bugün yine bir çekim günündeyiz ve stüdyomuzda çok özel bir konuğumuz var. Sayın Eczacı İrem Türkğlu. Hoş geldiniz İrem Hanımcığım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz de şahane görünüyorsunuz.
Teşekkür ediyorum. O sizin güzel görüşünüz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz bizlere kıymetli vaktinizi ayırdığınız için.
Estağfurullah, ne demek. Ben davetiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Özellikle ebeveynler, özellikle anneleri ilgilendiren çok güzel bilgiler vereceğiz. Okula başlayan çocuklarda dikkat etmemiz gerekenler. Şimdi İrem Hanımcığım, okul zamanı biliyorsunuz hani gerçekten çok hastalıkların arttığı, bağışıklığın düştüğü, annelerin yakındığı, <laughs> doktorların kapısını aşındırdığı, eczanelerin çok yoğunlaştığı bir dönem. Ee, siz bir eczacı olarak, bir sağlık profesyoneli olarak bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Ebeveynlerin, özellikle annelerin bu okula başlamadan önce çocukları üzerinde yapması gereken herhangi bir sağlık kontrolü ya da başka bir e, olay, girişim olmalı mıdır? Kısaca bahseder misiniz?
Tabii ki de. Ee, tabii ki herkesin imkanı olmayabilir ama imkanı olanlar için bence okul dönemi başlamadan önce, yeni dönem öncesinde mutlaka çocuklar bir sağlık kontrolünden geçirilmeli. Bu ne gibi kontroller? Görme kontrolleri, işitme kontrolleri, genel bir kan tahlilleri, hani herhangi bir vitamin mineral eksikliği var mı gibi, e, diş kontrolleri. Bütün bunlar okul dönemi başlamadan önce yapılırsa çok daha sağlıklı ve huzurlu, rahat bir eğitim öğretim yılı geçirilecektir.
Her yaş grubu için değil mi? Yani bu e, okul öncesi içinde, yuva, anaokulu içinde, ortaöğretim içinde, lise içinde bütün e, yaşları kapsıyor.
Tabii ki. Hı hı.
Aslında burada herhalde bir hata yapıyoruz. Hem bir anne olarak da konuşuyorum.
Hı hı.
Hani genel böyle bir e, tıbbi olarak tetkiklerini, kan tahlillerini yapıyoruz ama hep böyle görmeyi, işte işitmeyi hep böyle bir arka plan veya diş kontrolünü hani hep böyle bir geri planda e, tutarız nedense.
Hı hı.
Hani bir problem olduğu zaman, işte görmede bir problem oldu ya da işte işitmede bir problem olduğu zaman ya da bir diş ağrıdığı zaman böyle koştur koştur doktorun yolunu tutarız. Ama güzel bir noktaya değindiğinizi düşünüyorum. Ee, okullar açılmadan bunları böyle düzenli bir şekilde rutin kontrollerimizin içerisine alırsak olası problemleri de aslında değil mi azaltmış.
Kesinlikle daha sağlıklı olur. Bence orada da bizim dönemimizde haklısınız. Mesela bende de bir problem olmadan e, annemin babamın beni doktora götürdüğünü hatırlamıyorum. Ama şimdiki ebeveynlerde bence o bilinç düzeyi biraz daha yüksek. Bu tip kontrollere hani nasıl kendileri gidiyorlar, çocuklarını da götürmeye özen gösteriyorlar.
Evet.
Gözlemlediğim kadarıyla.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Ee, bilinç gerçekten her geçen gün daha da artıyor, iyiye gidiyor.
Peki kötü bir dönem geçirdik biliyorsunuz, pandemi dönemi, Covid on dokuz. Bu dönemi atlattıktan sonra aslında henüz bitti de diyemiyoruz.
Yani.
Yani hani azalmış olsa da öyle gibi gözükse de yine viral enfeksiyonlar fazlaca devam ediyor. Covid gibi bu bulaşıcı enfeksiyonlardan, hastalıklardan korunmak için bu ebeveynler nasıl önlem almalılar sizce çocukların için?
En önemlisi kesinlikle hijyen. Yani şöyle ki, e, şimdi çocuklardan bir tanesi hasta oluyor ve hasta bir şekilde okula gidiyor. Sonra okula gittiğinde arkadaşına bulaştırıyor. Sonra arkadaşı eve geliyor, ailesine bulaştırıyor. Aile işe gidiyor mecburen, iş arkadaşlarına bulaştırıyor ve bu şekilde bu tip, e, özellikle kış aylarında üst solunum yolu hastalıkları yayılarak artıyor ve bir salgına dönüşüyor. Covid on dokuz döneminde bizim avantajımız neydi? Herkes hijyen kurallarına korktuğu için çok fazla özen gösteriyordu. Ben maske takayım, bulunduğum ortamı havalandırayım, ellerimi sık sık yıkayayım ve bu sayede aslında Covid on dokuz dışındaki viral hastalıklarda da çok ciddi bir azalma meydana gelmişti.
Evet.
Sadece bunlar bile yapılsa, ebeveynler hem kendileri dikkat etse hem çocuklarına söylese, hani çocuğum hapşırırken, öksürürken böyle ortaya doğru değil de bir koluna doğru hapşır, sonrasında işte dezenfektan kullan, gel ellerini yıkayalım ya da geleneksel kolonya kullanalım.
Evet.
Hani bu tip çok basit önlemlerle bu tip hastalıkların önüne geçmek mümkün.
Aslında evet, çok küçük kurallar. Yani aslında başta, başta hijyenden başlıyor. İşte elimizi yıkamaktı, işte görgü kuralları, hapşırırken işte ağzımızı, yüzümüzü kapatmak gibi çok basit şeylerle aslında çok e, büyük şeyleri önlememiz mümkün.
Evet. Evet.
Peki bu e, çocuklarımızın bu gribal ya da soğuk algınlığından ya da bulaşıcı hastalıklardan korumak için destekleyici tedavi olarak ne önerirsiniz?
Hı hı. Destekleyici tedaviden önce bence, e, hani takviyeler ikinci planda olmalı çocuklarda özellikle.
Evet.
İlk etapta bakılması gereken şey, ben çocuğuma dengeli bir beslenme sağlayabiliyor muyum? Beslenmesinde gerekli, yeterli çeşitlilik var mı? Meyvesi, sebzesi, proteini.
Evet.
Çocuğumun uyku düzeni sağlıklı mı? Normal bir döngüsü var, yeterli ve kaliteli uykusunu alabiliyor mu? Bununla birlikte okulunda veya, e, ailenin belki sağladığı hafta sonu olanaklarında fiziksel aktivitede bulunabiliyor mu? Okul ortamında ve evde huzurlu mu? Onu strese sokacak herhangi bir faktör var mı? Çünkü stres sadece biz yetişkinler için değil, çocukların da özellikle bu değişen yeni dünyada çok fazla strese maruz kalma durumu var.
Evet.
Hani bütün bunlar sağlandıktan sonra gerekliyse takviyeye başvurulmalı. İlk etapta normal olması gereken koşullar sağlanmalı. Hayat standartını olabildiğince yukarıda tutmaya çalışmalıyız.
Birçok faktörden bahsettiniz aslında. İşte beslenme, uyku düzeni, E, psikoloji.
Kesinlikle.
E, peki beslenme, yeterli bir beslenme olması için bu okulca, özellikle hani küçük grup çocuklarda, bu anaokulu veya ilkokul çocuklarında onların tabii bağışıklığı daha e, çok oturmamış oluyor ve hastalığa daha e, açık oluyorlar açıkçası.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Onların beslenmesinde nasıl ayarlamalı anneler? Böyle küçük bir hap bilgiler verirsek çok sevinirim.
Tabii ki. Hani çocuklar bazen yemek seçebiliyor ama bunu olabildiğince keyifli hale getirmeye çalışarak, e, günlük beslenmesinde sütü de olmalı, beslenme çantası hazırlanırken biraz daha ona özen gösterilmeli. E, meyvesini, sebzesini, proteinini düzenli olarak alması ilk etapta ebeveynler tarafından sağlanmalı. Çünkü bunlar zaten yeterli alındığında çoğu çocuk altta yatan başka bir hastalığı olsa ek, yoksa ek bir takviyeye ihtiyaç duymayacak.
Peki bir de uyku süresinden bahsettik.
Hı hı.
Yeterli uyku. Bu özellikle küçük çocuklarda bu uyku süresi sizce ne kadar olmalı?
Hı hı. Özellikle ilkokul çağında hani on iki saate kadar varabilir. En az on on iki saat diyebilirim. Ama daha ileriki dönemde biraz daha yetişkinliğe yakın sekiz on saat gibi bir uyku dilimi. Ama tabii ki hani arada uyanmaların olmadığını varsayıyorum. Gerçekten, e, kaliteli bir uyku olduğunu varsayıyorum. sekiz on saatlik bir uyku dilimi yeterli olacaktır.
Tabii bu arada çağımızın getirilerinden biri maalesef avantajı çok olsa da dezavantajı var. Bir de ekran süresi var.
Evet.
E, tabii bu bağışıklığı özellikle pandemide yapılan çalışmalarda ekran süresinin de çok uzun olması bağışıklığı etkilediğini, kötü anlamda etkilediğini bulmuşlar.
Kesinlikle.
Sizce onun ayarlamasını nasıl yapsın sayın annelerimiz diyelim?
Hem annelerimiz hem babalarımız diyelim bence.
Peki anne. <laughs> Gene <laughs> biliyorsunuz şimdi bizim Türk toplumumuzda genelde hani e, anne hani koruyucu, kollayıcı, e, hani e, çocuklarının işte beslenmelerini, okul düzenlerini, uykusunu aynı ayarlayıcı olduğu için tabii annelerimiz diyoruz.
<laughs> Burada müdahale etmek istiyorum. Evet. Tabii tabii. Yok, çok haklısınız. Hani sadece babaya da sorumluluk yükleyelim diye dedim.
Tabii doğru, çok çok haklısınız, çok haklısınız.
Yoksa tabii ki
Sizce ne kadar olmalı? Ne kadar da hani sınırlanmalı?
ya belirli yaş gruplarına göre değişkenlik gösterebilir tabii ki ama hani genelde bu koyulan sınırlardan aslında belirli bir süre sonra pes edip ebeveynler vazgeçebiliyor. Bence o olmamalı. Yani gerçekten bir kural konduysa o kural değişikliğe gitmemeli. Çok özel istisnai durumlar dışında. Çünkü çocuk o zaman hani ben bunu yaparsam zaten telefonumu, tabletimi alacağım nasıl olsa diye düşünüyor ve bir süre sonra artık o, e, sınırlamanın ayarı kaçıyor.
Bu durumda da ne oluyor? Uyku bozuklukları oluyor, hiperaktivite sorunu olabiliyor, odaklanma sorunu olabiliyor. Bağışıklık sistemine kadar dediğiniz gibi etkilenebiliyor çocuk.
Peki diyelim ki e, gerçekten beslenme çok düzgün. İşte sebzesini, meyvesini, proteinini, her şeyini alıyor. E, uyku düzeni gayet güzel. E, ekran bağımlılığı ya da hani ekran süresi gayet e, sınırlar içerisinde ama e, bağışıklıkta diyelim çok hastalanıyor. Yani bağışıklık sisteminde bir problem var. İşte çabuk grip oluyor, çabuk e, bir takım böyle enfeksiyonları kapıyor. Böyle durumlarda gıda takviyesi vermek istersek, takviye desteği vermek istersek ne vermeliyiz? Annelerimiz, babalarımız ne tercih etmeli bu tip bağışıklığı düşük çocuklarımız için?
Öncelikle bence çok temel vitamin ve mineral değerlerine bakılmalı zaten. Hani ilk etapta aklıma gelen D vitamini. Bu tahliller yapıldıktan sonra bu eksik olan vitaminler, mineraller yerine konulmalı. Buna rağmen bir bağışıklık sisteminde ek desteğe var, ihtiyaç varsa o zaman farklı C vitamini, çinko, beta glukan gibi desteklerden fayda görebilir kişi. Ya da farklı bitkisel ekstreler var, bunlar kullanılabilir. Bu tip şeyler tercih edilebilir. Ama ilk başta dediğim gibi normal hayat koşullarının optimal olması, eksiklik varsa eksikliği giderecek oranda vitamin ve mineral takviyesi, sonrasında farklı şeyler.
Peki en çok e, kullanılan e, takviye edici gıda olarak böyle bir hani minik bir, evet çocuklarda minik bir liste yapmak istersek ne söylemek istersiniz?
Hı hı. Çocuklar. Hı hı. Hı hı. İlki kesinlikle D vitamini. D vitamini zaten hem bağışıklık sistemi için hem de büyüme çağında olan çocuklardaki kemik gelişimi, kas fonksiyonları için olmazsa olmaz. Bununla birlikte demir geliyor. Ee, demir zaten hani ergenlik döneminde kız çocuklarında da menstruasyonun başlamasıyla birlikte demir eksikliği daha sık görülebiliyor. Bu nedenle takviye olarak eklemek oldukça kıymetli. Çocuk dediğimizde zaten eczanemizde de en çok sorulan şey omega üç takviyeleri şüphesiz ki. Çünkü okul çağında ebeveynlerin de bir başarı beklentisi oluyor, okul başarısı. Evet, ben çocuğuma nasıl destek olayım? Beyin fonksiyonlarını desteklemek için omega üç takviyesiyle bunu sağlayabilirim. Hem de oldukça güvenli bir takviye, ömür boyu herhangi bir ara vermeden kullanılabilecek bir takviye. Dolayısıyla omega üç bunların başında geliyor. Bununla birlikte probiyotikler kesinlikle. Probiyotik dediğimizde sindirim sistemi ilk aklımıza geliyor ama sindirim sistemi için olduğu kadar bağışıklık sistemi için de probiyotikler olmazsa olmaz. En çok anneler babalar bunları tercih ediyor diyebilirim.
Peki bu okul çağı çocuklarında bu tekrarlayan hastalıklar daha sonra yaşamlarında, ileriki yaşamlarında daha başka e, ciddi rahatsızlıklara ya da kronikleşen hastalıklara yol açabilir mi?
Hı hı. Hı hı.
Tabii üst solunum yolu rahatsızlıklarına da yol açabilir, kronikleşen durumlara. Ee, bununla birlikte hastalıklar önlenmediğinde, bakteriyel bir duruma dönüştüğünde sık ve tekrarlayan antibiyotik kullanımı antibiyotiklere karşı bir direnç gelişmesine ve ileride farklı bir şey için ihtiyaç duyduğunda fayda görememesine de sebep olabilir.
Peki e, herhangi bir hekime gitmeden ebeveynler, anne ya da baba, e, bu çok hastalanan, sık hastalanan çocuklarında e, eczaneden gidip kendi başlarına, kendi inisiyatifleriyle herhangi bir takviye edici gıda alabilirler mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yoksa mutlaka bir hani hekim reçetesi e, gerekiyor mu sizce?
Hı hı. E, kronik hastalığı yoksa bence hani probiyotik gibi takviye mesela hekim kontrolünde olmadan da evet önerilebilir. Genelde anneler babalar zaten almayı tercih ediyor. Ya da mesela doktor farklı bir şey için bunu reçete etmiş oluyor. Daha farklı bir hastalığında, daha önceki bir hastalığında. Anne iyi sonuç aldığı için e, tekrar bu tip benzer bir durumla karşılaştığında artık doktora gitmeden de o probiyotiğine devam edebiliyor. Ya da C vitamini, çinko gibi akut dönemde hızlıca toparlayacak, etki gösterecek takviyeler yine bu şekilde reçete edilmeden de kullanılıyor.
Peki çocuklarda bu e, gıda takviyelerinin e, dozu, belli bir dozu, belli bir sınırı, belli bir yaşı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii ki. Zaten e, bizdeki yönetmeliklerle de alakalı dört yaşın altında kullanılmamalıdır diye çoğu takviyenin üzerinde ibare bulunuyor.
Evet.
Bununla birlikte de işte bir yaştan üç yaşa kadar vereceğiniz takviyenin dozu farklı, dört yaştan on yaşa kadar vereceğiniz takviyenin dozu farklı ve aslında yaştan çok burada e, dikkat etmemiz gereken şey de çocuğun kilosu. Kilosuna göre verebileceğimiz oranlar değişkenlik gösteriyor. Bu her takviye için böyle. Hani yetişkinlerden de farklı, kendi yaş grubundaki kilosuna göre de farklı.
Farklı. Bir de çok sık gelen sorulardan biri, genelde gıda takviyeleri hep, hep dört yaş üzeri yazılır e, kutuların üzerinde.
Evet. Hı hı.
E, bir yaş üzeri de mesela kullanabilir mi?
E, çoğuna yani öyle yazıyor ama evet balık yağında veya D vitamininde zaten D vitaminini aslında yeni doğandan itibaren de kullanmasını öneriyor hekimlerimiz ama yönetmelik nedeniyle bu dört ve on yaş arası diye üzerinde yazıyor.
Evet.
Dolayısıyla bence ilk bir yıl doktorun bilgisi olmadan hiçbir şey kullanılmamalı ama sonrasında dört yaş altında da ihtiyaca göre bu tip destekler kullanılabilir.
Evet. Peki sizin bu e, ebeveynlere, anne ve babalarımıza bu okul öncesi e, küçük böyle bir hatırlatma yapmak isterseniz, bilgilendirmek isterseniz ne söylemek istersiniz?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bence en önemlisi hani bu takviye çok iyi, bu takviyenin içinde bu tip etken maddeler var. Ben bunları çocuğuma vereyim, çocuğumun bağışıklığı iyi olsun, işte büyümesi, gelişmesi iyi olsun, okul başarısı iyi olsun demek yerine takviyeden önce Daha temel şeylere özen göstermekte fayda var. Evet, biraz daha zahmetli, orada bir rutin oluşturmak lazım. Belki annenin babanın daha çok vakit ayırması lazım. Çünkü sabahleyin bir kaşık takviye vermek yerine hani tüm gün devam eden bir beslenme düzenini, uyku düzenini, o çocuğun huzurlu ve stressiz olmasını sağlamak daha zahmetli olabilir ve günlük hayat koşturmacasında da biliyorum, çok zor tahmin edebiliyorum. Ee, ama öncelikle bunlar sağlanmalı. Bunların yanında ihtiyaç varsa multivitaminlerden, bağışıklık destekleyicilerden, omega üçlerden fayda sağlanmalı diye düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Gerçekten yine çok değerli bilgileri paylaştınız bizlerle. Ee, izleyicilerimize de çok faydalı bilgiler verdiğimizi düşünüyoruz. Çok te- ayağınıza sağlık diliyorum geldiğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için.
Çok teşekkür ediyorum ben de. Çok sağ olun. Benim için çok keyifli oldu.
Evet sayın izleyicilerimiz, yine bir argi T V stüdyolarında bir programımızın sonuna geldik. Bizi takipte kalın, sevgiyle kalın, hepinizi kucaklıyorum.